Herkese selam. Beni tanıyanlar hoş geldiler. İlk defa beni görenler için ben Ezgi. Siz de hoş geldiniz. Bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi bu Revlon fön makinesini hala kullanıp kullanmadığım, memnun olup olmadığım, işte fırçada ya da makinede bir bozukluk olup olmadığı. Ben de o yüzden bugün bu Revlon'la ilgili ikinci bir video çekmek istedim. Daha önce çektiğim videoda ilk defa kullanıyordum. Elim alışık değildi. Şimdi bayağıdır kullanıyor oldum. O yüzden tekrar bununla ilgili biraz konuşalım. Hala kullanıp kullanmadığımı sormuştunuz. Evet, hala kullanıyorum. Çok sık olmamakla birlikte. Yani ayda bir, iki ayda bir kullanıyorum. Fırçasında bir yanma olup olmadığı sorulmuştu. Fırçada hiçbir yanma olmadı. Eğer zaten fırçasında ufacık bir yanma görseydim hemen çöpe atardım. Kullandığınız fön makinesi gibi, bunun gibi aletlerde eğer fırçanızda bir yanma görüyorsanız o ürünü kullanmayın. Hem çok fazla ısı veriyor demektir. Çok fazla ısı saç için iyi değil. Hem de materyal, yani yapıldığı malzeme iyi değil demektir. Ve tabii ki erimiş bir fırçanın saçınıza vereceği zarardan bahsetmek bile istemiyorum. Yine önceki videoda yaptığım gibi saçımın yarısını yapacağım ve karşılaştırmayı göstereceğim size. Bu saçımın zaten doğal hali. Dalgalarım ve burada küçük kıvırcıklarım var. Onlar belli oluyordur. Bu Revlon'u kullanırken defalarca üstünden geçmek gerektiğini söylemiştim bir önceki videomda. Hala birazcık öyle ama bir iki teknik öğrendim. O şekilde yaptığımda daha az üstünden geçmek zorunda kalıyorum saçımın. Tabii ki saçıma zarar vermemesi için de çok fazla üstünden defalarca geçmek istemiyorum. O yüzden bunu az kullanmamdaki sebeplerden biri. O ilk videodaki gibi 10 defa 20 defa geçmiyorum ama göstereceğim nasıl yaptığımı. Daha önceki videomu izlemeyenler için bu arada makinenin bir sesini göstermek istiyorum. Saçımı yaparken bu sesi duymayacaksınız. Bayağı yüksek bir sesi var. Şimdi lafı hiç uzatmadan nasıl yaptığımı göstereceğim size. Daha önceki videoda yaptığım gibi saçımı dümdüz yapmaya çalışmıyorum. Uçlarını biraz dalga verdiğim zaman daha kolay şekilleniyor. Zaten göreceksiniz şimdi. Bu arada duştan sonra daha saçımı taramadım. Ve şimdi ilk defa tarayacağım. Çünkü saçım ıslakken taramamaya özen gösteriyorum. Ben yüksek ayarda kullanıyorum bu arada. Gördüğünüz gibi çevirerek yaptım. Çevirerek yaptığım zaman tabii dümdüz olmuyor saçım. Ama bir kere de hemen geçip şekillenmiş oluyor. Şöyle çok hafif de bir bukle gibi, bukle diyeyim, bukle gibi oluyor.
Bu arada üstüm başım da tüy, çöpemisi her yerde. İnce tutamlar alıyorum. Kalın tutama yapmıyorum. Çünkü kalın aldığım zaman saçtan tutamı daha fazla üstünden geçmem gerekiyor. Eğer saçlarınızın yapısı bana benziyorsa ve saçlarınız düzleştirici kullanmış gibi olsun istiyorsanız bu fön makinesi onun için uygun bir fön makinesi değil bence. Yani çok hani dalgalı kalmasın, düzleşsin ama hafif bir dalgası da kalsın diyenler için bence daha uygun. Bu arada saçınızı böyle çevirirken öncesinde taramaya özen gösterin ki saçınız fırçaya takılmasın, dolanmasın, saçlarınız kopmasın. Saçımın bu tarafı bitti. 10 dakika sürdü sadece. İlk videoda bütün saçım 45 dakikadan uzun sürmüştü. Ama üstünden bir defa daha geçmek istiyorum şimdi bu tarafı. Misicim, bizi mi izliyorsun? Bu defa büyük tutamlarla yaptım. Fakat saç bir kere bu şekilde düzleştikten sonra bu hali kadar dolaşmıyor makine. O yüzden bir sıkışma ya da bir kopma olmuyor büyük tutamlar aldığım zaman. Evet, şimdi saçımın yarısını yaptım. Öteki yarısını da yapacağım. Bu arada fark ettim ki siyah giydiğim için saçlarım çok belli olmuyordu. O yüzden hemen gittim üstümü değiştirdim. Şimdi saçımın kalan kısmını yapacağım. Bu arada fırçadaki saçlara bakıyorum. Gerçekten çok az saç var. Yani saçımı kopartmıyor ve çekmiyor. Bu arada videoyu editlerken yaptığım kısımları hızlı geçeceğim herhalde. O yüzden eğer belli olmazsa diye nasıl yaptığımı bir söylemek istiyorum. Önce bir defa saçın üstünden geçiyorum. Bazen iki. Sonra fırçayı saçın alt kısmına yerleştirip bir defa da yarıya kadar öyle geçip sonra dıştan içeriye doğru çeviriyorum fırçayı. Şurada arkadaşım geldi, Tessa. Utandı şimdi gelmiyor kameraya. <laughs> I'm just telling them you're here and you're shy to come to the camera.
Merhaba. How do I say I am Tessa again?
Ben Tessa.
Ben Tessa. Merhaba, ben Tessa.
<laughs> Bayağı öğretiyorum Türkçeyi. Çay, mantı, menemen, teşekkürler.
Teşekkürler.
Hepsini biliyorlar. <laughs> Well done. <laughs> Evet, saçıma dönüyorum.
Saçımın bu yarısı da bitti. Fakat bir önlerimi düzeltmem lazım. Çünkü ortadan ayırmayacağım. Bir de tepelerin, arka tepelerin üstünden geçeceğim. Bu arada saç dümdüz olmadığı için, biraz hacimli olması için şu şekilde diplerden yukarıya doğru da tarıyorum. Birazcık hacimli dursun diye. Evet, şimdi saçım bitti. Tabii ki uçlarına yağ süreceğim. Botanica'nın argan yağını süreceğim. Çok az bir bezelye kadar elime döküp toplamda 20 dakikadan fazla sürmüyor. Bir önceki videoda çok uzun sürmüştü. Dediğim gibi bilmiyordum. El alışkanlığım yoktu. İlk defa kullanıyordum. Fakat bu gösterdiğim çevirmeli <laughs> teknikle konuşabilirsem bugün, bu gösterdiğim çevirmeli teknikle yaptığımız zaman hem daha çabuk oluyor hem bence daha iyi duruyor. Çünkü dümdüz yapmaya çalıştığım zaman bir yapışıklık oluyordu. Böyle çok hafif bir dalga demeyeyim de dolgunluğu oldu. Tabii ki söylememe gerek yok ama bunu kullanmadan önce mutlaka saçınıza ısı koruyucu kullanın. Ve bittikten sonra benim yaptığım gibi uçlarına hafif yapılı bir yağ sürün. Ben video çekiyorum diye gizlice mutfakta hırsızlık yapıyorsun. Çok ayıp. Umarım bu video sorularınızı cevaplamaya yardımcı olmuştur. Eğer bu Revlon'la ilgili başka sorularınız varsa mutlaka yorum bırakın. Nereden aldığın link bırak diyeceğinizi biliyorum. Hemen onu söyleyeyim. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'dan aldım. Türkiye'de Revlon'un resmi satış sitesi bildiğim kadarıyla yok. Trendyol'da buna benzer bir fön makinesi <laughs> satılıyor. Gideceğim mi? Hadi. O yüzden aldığım yerle ilgili bir link bırakamayacağım. Ekleyeceğim bir şey yok sanırım ama unuttuğum bir şey olursa açıklama kısmına yazarım mutlaka. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalp ve öpücük. Görüşmek üzere.